Merhaba canım, hoş geldiniz. Yay burcu, sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Evet, gecenin ilerleyen vakitlerine doğru gelebildik. Geç olsun güç olmasın derler. Ama enerjimiz, keyfimiz, moralimiz yerinde. Yerindeyse sorun yok. Geceden sonra da gündüz de her türlü bakılır. Moral yerindeyse tamamdır. Moral sıfırsa ister gündüz başla ister bilmem ne. Ama şu an keyifler yerinde. Haydi bakalım. Neyse halları çıksın fallar. Bir bakalım, bir kanguru sıçrayıp gelmiş. Bu aslında birçok sıçrayış yapabileceğini, birçok alana dağılabileceğini ve birçok şeye yetebileceğini söylüyor. Bir şeye keyifsiz suratın asık olarak çıktı ama suratlar gülüyor. Burada beslediğin hayvan bir küçücük rahum gibi, rahum mu derler, rahum, öyle bir hayvan besliyorsun. Arkandan kanguru bak yetişmiş gelmiş. Sen böyle diğer diğer gezeceğin bir iş yapacak olabilirsin. Kapı kapı diğer diğer gezeceğin bir iş e, bulacak olabilirsin. Birçok alana yayılıyorsun. Yolların açılmış. Bak dev bir karınca var. Dev bir karınca büyük bir para demek. Ya büyük bir icat, büyük bir buluş, başka ortamlara giriş, yeni simalarla e, tanışma. Sana öyle bir kapı aralanıyor ki ardında bolluk bereket. Ardında inşallah hayır. Yani e, bir kişi var arkanızda, o da sizi mumla arıyor ama nafile. Siz başka bir aşamaya, başka bir boyuta çoktan geçmişsiniz canım benim. Onun için hani bunlar var olsun yok olsun umrunda değil. Sen o kanguru sıçrayışını çoktan yapacaksın. Kanguru dedik ya, yani kesesinde hayvanını gezdirir ya böyle bir. Yani işte değişik ortamlar, değişik yerler e, ve farklı pozisyonlarda bulunmak demek. Evet, böyle bir görüntü var. Evet, şimdi biriyle yol ayrımına gelmiş olabilirsin. Bir kişiyle böyle artık bitirdiğin bir, kapattığın bir sayfa var. Ama burada çok aranmıyorsun ya da buradan herhangi bir enerji beklemiyorsun zaten. Çünkü kapattığın yerde başka bir sayfa, başka sayfalar açılmış ve sen farklı farklı enerjilere geçmişsin canım benim. Ee, şu anki mantığın, şu anki aklın, fikrin çok daha farklı çıkmış. İster e, dün olsun. Yani bugün yani e, düşündüğün şeyler çok farklı. Ya ister bir saat önce olsun. Bir şey seni değiştirmiş olarak çıktı. Belki artık kurban psikolojisinden çıkıyorsun ya. Bir kendine geliyorsun, bir kendine aşıyorsun. Gemi yolculuk, yolculuğun var. Gidip geldiğin bir yer olabilir. İçe akan bak bir yılan var. O yılan aslında toksik bir enerjiyi atmak demek. Boğulduğunu hissediyorsun. O boğulma enerjisinden, o yastan çıkmak demek. Ve o belki biraz hani böyle kendini e, dramatize edersin ya, birazcık kurban psikolojisine girersin ya, ondan çıkmak demek. Bunlar önemli şeyler. Sen bu önemli şeyleri bazı durumlarından aşıyorsun. İradenle mesela. Yeteneklerinden, akıl gücüyle, zihin gücüyle senin toparlanman gereken yerde o toparlanmayı yapıyorsun. Gözün kapalı evet veya hayır diyeceğim birçok şey var. Ve iki tane delik var. O birinci e, delikten e, bakmışsın ama fayda sağlayamamışsın. Böyle bir elini sokup boş çıkartmışsın. Bu bir. İkincisi, aynı şeye iki kere düşmeyeceksin. Yine böyle bir şansını denemek için ya da herhangi bir konu için kapını çalacak olabilir. Sen burada kestirmeden hayır ya da hiç kapını açmayacak olabilirsin. Bunlara papuç bırakacak durumu çoktan geçmişsin. Biri zaten kalbini kırmış senin. Üzmüş. Bir üzüntü halin var. Bir, e, belki beklentin karşılanmadı. Belki bir düş kırıklığına uğradın. Nedir bu yani? Bu enerjiden çok güzel şekilde çıkıyorsun. Çok da iyi oluyor. Yolların aydınlık. İçinden çıkan e, enerjiler bakın. Pencereler. Pencerelerin içinden sayfada dedik. Aydınlıklar vuruyorsa senin yani şu an kaybettiğin bir şey yok. Seni kaybedenler var. Ee, bunu söyleyeyim. İki nokta var bitirme. Üç nokta var devam. Yani e, bittiği yerden başlayacak şeyler var. İki kişi çok güzel bir şey kutluyor. Biri aşağıda evleniyor olarak çıktı. Habersiz mi artık, bir ilişkinizden mi birilerinin haberi yok. Bir, bir durum yaşanıyor aşağıda. Hayırlısı olsun. Oraya da soru işareti var. Ben de çözemedim. İlerleyen bölümlerde bakalım. Alt tabakta bakalım. Çıkmazsa öbür yay burcunda yine belki bir şeyler çıkar. Bak yani şurada ilişkisel evleniyorlar. Aşağıda soru işareti. Yani burada bir e, iki insanın samimi durumu var. Yani oralara ben söyleyemiyorum şimdi kolektif baktığımız için öyle bir samimi hal çıkmış.
Bir bebek haberi de olabilir. E, bunu da söyleyeyim. Evet, şöyle bir dökelim içine. İçinizi dö- dışınızı döken kahve falı. Gece gece böyle olsun. İçinizi dışınızı dökelim, bir bakayım neyi varmış. Sen bir yerden istediğin nasibini alamamışsın, tamam mı? Ama bu yıllar öncenin geçmişin bir şeyi de olabilir. Sen geçmişin intikamı mı diyeyim artık, hani intikam soğuk yenen bir yemek mi? Bazen ara sıcak derler. Sen de soğuk yenecek ama gayet de güzel olacak canım benim. Kısasa kısas yaptığım bir enerji var. Ee, ya tabii çoğu yay burcu şimdi intikamcı değil ama hak edene de hak ettiğini verir. Bir kere de bu konuda e, eline su dökülmez. E, çok da güzel yapmışsın. Beklemiş beklemiş. Tokat gibi belki bir cevap verdin. Belki de bir hamle yaptın. İşte budur. Alacak verecek kalmadı. Kapandı o sayfa. Çok güzel. Haydi bakalım artık elim sende davası. Artık onda kaldı, ne yaparsa. Kapını da örtüp çekip gidiyorsun bir tarafa. Ateşlenen yapılar var. Ateş hep başlangıcı doğurur. Yukarı yukarı doğru böyle ateşler saçılıyor. Bir kıvılcımla, bir şeyle böyle yanan bir ateş var. Hemen aşağıda bir testiye su doluyor. O testi E harfiyle başlıyor. E, canım benim, E harfi olan bir şeyine şifa gelsin istiyor olabilirsin. Yani adında soyadında E harfi de olabilir senin. Ya da evin şifa bulsun. E, ya da E harfli bir şey şifa bulsun istiyorsan burada olayın bereketlensin inşallah. E, S, T, K, E, R. Bak harflerim bunlar. Bu harfleri olan biri senin için önem taşıyor. E, bu önem taşıyan davanın sonuna gel. Dava derken mahkeme süreci aklınıza gelmesin. Yani olay demek istiyorum. Sonuna gelinmiş. Yani burada e, net şeyler ortaya çıkacak olabilir. E, böyle bir şeyim var. Bir de ilahi adalet bekliyor olabilirsin. Böyle bir şey. Bir de anneyle, yani tabii ben şimdi cinsiyet belirtmek istemiyorum ama yani çıkmış yani. Şimdi belki onun için dinleyen bir canım var. Belki bunu duymadığı için üzülecek. E, söyleyeyim sevinsin. Bak aşağıda bir anne ya da işte anneanne de olabilirsin, babaanne de bir çocuğa sarılmış. O çocuğu da babası getirmiş bak.
Bir masa var, bir şey var, çizgi var. Bu insan daha önce babasında kalıyordu. Babası bu insanı annesine mi veriyor? Böyle bir değişiklik var ya. Tam tersi de olabilir. Tam tersi de olabilir. Annesinde kalıyorsa babasını görmeye de gelecek olabilir. Ya torunlarını mı özledin, çocuğunu mu özledin? Çocuk yani aşkla yapılan, şevk, şev, e, ne derler, şevkle yapılan, tutkuyla yapılan e, şeyler denir yani. Eğer sen bana bu enerjide yok abla işte çocuk yok ya da şu yok bu yok. O zaman sen çok tutkulu arzulu bir şey istemiş başlamışsın. Ayrı kalmışsın. Şimdi o enerjiyi tamamlayacaksın demek. Yani böyle de güzel geldi. Yer yer düşündükçe sizi streslendiren bir şey var. Ama onun da bir önemi kalmayacak. Yani boşuna streslenmişsin diyeceksin. Biriyle samimiyet şeyin artıyor. Hem de hiç yani şey ya, statücü farklı olan biri, mevkice pozisyonca değişiklik gösteren biriyle samimiyetin artıyor bir vesileyle. Telefonda görüşmeler başlıyor gibi. Evet böyle T M, T M, T S hep harflerin böyle. T adalet içerir işte, sen belki adalet bekliyorsun. Yorumumuzu yaptık canım. Gece gece de güzel oldu. Artık saat benim burada tabi saat böyle e, on buçuğu geçmiş beş dakika, on bire yirmi beş var. Artık siz de günün hangi vakti dinlerseniz, yarın dinleyecek canlarım da var. E, hangi vakte denk gelirseniz o vakit sizin için hayırlıdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.